Aşkım biraz şu taraf. Ne oldu Mıstık? Ne bakıyorsun öyle?
Hiç.
Oğlum sen yıkanmadın mı? Gidip üstünü giysene.
Gitmem.
O nedenmiş?
Çünkü Bella yengem giydirecek de ondan.
Aşkım, bozoklarda sana aşık olan tek erkek ben değilim, farkında mısın?
En iyisi ben gidip giderim.
Beni burada mı bırakacağız?
Ben havlu almayı unutmuştum da ben gidim hem sana da havlu getiririm.
Peki aşkım, peki.
Hadi Mıstık gel gel.
Lan yine kaldık bir başımıza ya.
Hadi gel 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 gel. Bak Mıstık canım, şunları giyersin tamam mı?
Hani sen giydirecektin?
Ya sen delikanlı oldun diye dedim ama.
He, aldım tabii, ben giyinirim.
Aferin sana. Oh! Ya nerede ki bu? Sonunda buldum. Ama içindekinin ne olduğunu nasıl anlayacağım ki? Arapça bilen birine okutmam gerek bunu. Afet! Kız! Yerde ararken yerde buldum seni.
Kız Allah canını almaya yerde ararken yerde bulmuş. He söyle ne var, ne istiyorsun?
Afet bu ne?
Cevşen.
Ya Hazar da öyle söyledi ama...
He.
Yani gerçekten çevşe mi acaba? Ya açıp içine bakar mısın bir?
Kız tövbe bismillah. Bu Durdu'ya benim bahsettiği şey diyorsun yani.
Yani bilmiyorum. Ya sen Arapça biliyorsun ya. İçini açıp okur musun?
He he he. He okurum okurum tabii.
Aman düşman başına yarabbim sen koru evlerden ırak. Kız aman diyeyim aman.
Afet ne oldu?
Bu cevşen değil ya kız. Zaten iple sarılı olmasından anlamalıydım yani.
Değil mi?
He değil tabii. Yani içinde Arapça yazıyor ama Kur'an değil bu.
Ebenin bahsettiği şey bu mu?
He kız aman diyeyim ha dokunmayasın. Bak çarpıl marpılırsın başıma kalırsın sonra ha.
E şimdi ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ben. Hiç bilmiyorum. Ha. Kız bak hele. Bunu çözse çözse tek bir kişi çözer ha. He.
Doğru bilmişsiniz. Lanet bir şey bu. Dinle alakası yok bunun. Başka bir şey bu.
Dedim, ben dedim, ya dedim ben.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtulacağız bundan?
Denize atmak lazım gerek.
Denize gidene kadar yanımıza taşıyacağız yani. Aman aman Allah korusun.
Korkarım ben.
Korkma, korkma. Senin kalbin temizdir. Ben yardım ederim sana.
Gerçekten mi?
He, bende yalan yoktur. Gerçekten tabii.
Allah! Allah! Allah!
Kız bağırıp durma sana be. Evi başımıza mı yıkacaksın sen?
Siz ne yapıyorsunuz ya? Zebani gibi tıkılmışsınız kafama, ne var?
Sus kız, sus. Titrek fare. Hadi gidiyoruz, haydi.
Yok. Ben gelmiyorum, siz gidin.
Sen altınları çıkarmaya gelmiyorsun, he mi?
He, gelmiyorum. Canımdan kıymetli mi? Çok korktum ben. Gelmem daha.
Tamam o zaman. Ben de Asiye'yle bölüşürüm altınları.
İster dövüşün, ister bölüşün. Bana ne?
Asiye hadi yürü gidelim Allah aşkına.
Abla sen aklını peynir ekmekle mi yedin ya? Ha bu karıyı arkamıza bırakıp mı gideceğiz çukur tarlaya?
Ne zamandan beri sen bu kuddüye kıyamıyorsun Asiye?
Yok be ablacığım, ona kıyamadığından değil. Ha bu karıyı biz şimdi arkamızda koyup gidersek hançeri sırtımızdan yeriz. Ha vallahi kalender ağamı kolundan tuttuğu gibi getirir dikilir tepemize de bastırır bizi.
Ha, sen şimdi bir taşla iki kuş diyorsun yani.
Öyle mi?
Öyle.
Kız Asiye, sen ne kenafir dilli bir karıymışsın ya. Vallahi Müteber abla aklımdan öyle bir şey geçtiyse namerd olayım.
Kız sus vallahi çarparım ağzına bir tane. Yalan demesene kız. Ben senin ciğerini bilirim, ciğerini.
Hadi ben seni daha iyi bilirim. Siz asıl sen benden daha betersin.
Kız vallahi ağzının ortasına.
Aman be, aman be. Didişmeyin be. Kalk hadi, beraber gidiyoruz. İndir şunu. Hadi gideceğiz.
Gelmeyeceğim ben. Korkuyorum.
Ayşe, üzerine giyin. Biz kapının önünde bekliyoruz seni. Haydi.
Korkuyorum. Hep kızayım diye yapıyorlar bunu bana. Onlardan da korkuyorum, sizden de korkuyorum. Bu araba her gitti gitti adam ağlaşıyor ne ya?
Ay.
Kız konuşup durma bır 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 ya. Yürü hadi yürü bin. Bin hadi bin.
Haydi Asiye.
Dur. Dur dur.
Asiye geliyor.
Gelmez gelmez.
Asiye kayıyor.
Hadi. Tamam ben de. Oy.
İnşallah ziyaretçiler ilk sen yer Asiye.
Tövbe tövbe. Taktın sen de ziyaretçilere ha.
Takarım tabii, korkuyorum diyorum Asiye, neye anlatamıyorum ben sana ya? Korkuyorum ya. Aa!
Ulan ne oldu kız?
Korktu abla korktu. Gel sen bin hala bin. Yoldan alırız onu gel.
Ha. Tamam. Haydi anam. Haydi.
Anam!
Kız ne oluyor?
Ay bir şey gördüm sanki.
Lan de git. Bir şey gördün falan yok. Bizi de işimizden edip duruyorsun be.
Vallahi gördüm Asiye, ses de duydum. Kim var orada?
Vay! Anam.
Ay tövbe bismillah.
Allah aklım çıktı ya.
Şu Ayşe ya.
Salak.
Fare herhalde ya.
Ya abla fare değil ya. He fareydiyse ahbaplık edeydin o zaman.
Bak nelerle uğraşıyoruz. Ya bir de git Allah aşkına seninle uğraşmayalım ya.
Abla, abla gidelim ne olur, korkuyorum.
Kız sus çenesi kopasıca ya. Ya dikilip duruyorsun orada başımızda zebani gibi. İn de iki kazma da sen vur. Belimiz koptu burada.
He.
Ben ölürüm de gelmem oraya. Yani anca ölürsem girebilirim.
Asiye ya. Allah aşkına şu gudduklarla uğraşıp durma ya. Anam biz kaç metre kazdık ya? Daha ne kadar kazacağız? Şişt, gudduk.
Gel.
Getir şu dedektör müydü? Neydi Allah aşkına şurayı bir yoklayalım getir.
Al.
Oy.
Ver bakayım anam. Nasıldı?
Dur abla açayım şuradan.
Ha böyle aç.
Heh. Abla! 20 santim değil. Ne ola ki bu?
Dur kız. Bilmiyorum anam. Dur bakayım. Ana! Kız! Kazmanın ucuna bir şey değdi ya. Ucuna bir şey tuttu. Bırakmıyor.
Tabii. Muhteremler kazmanın ucunu tuttu.
Ay, ana!
Ana!
Ana! Ana! Aha da küp var ya burada.
Ne? Küp mü?
Abla hakikaten küp ya bu. İçinde ne ola ki acaba?
Yılanlar olmasın.
Kız ne yılanı be, saçmalama.
Belki Alaaddin'in sihirli küpüdür. İçinden üç harfliler çıkar.
Alaaddin'inki küp müydü?
Değil mi? Anam belki de küpün içine tulum peyniri basmışlardır. Toprağın altında soğuğu yiyince ne güzel olmuştur o. Çıkarın çıkarın.
Hadi abla.
Hadi.
Gel bismillah. 1, 2, 3.
İki.
Oy, o çok da ağırmış.
Ah.
Ana!
Ana!
Abla.
Kız!
Ay.
Asiye!
Abla.
Açalım mı kız kapağını?
Aç ablam aç.
Ay bismillah. Ay.
Ablam altın mı? Altın mı? Altın mı ablam? Ablam kurban olayım. Söyle altın mı? Vallahi mı? Geliyorum. Geliyorum ben de geliyorum. Allah. Vay vay vay. Al ablam al. Al bakayım ben de bakayım. Hele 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 hele. Hey altın altın. Allah. Allah. Zengin oldum. Allah.